Çilek, şu tokamı takmama yardım eder misin?
Bir saniye abla.
Aa, sen de hazır değil misin?
Geziye giderken ne giyeceğime bakıyorum.
İyi de daha gidip gitmeyeceğimiz belli değil ki.
Gideceğiz. Babam abime izin vermezse vermesin. Bizim günahımız ne?
Babamı bilmiyor musun? Ya hepimize izin veriyor ya da hiçbirimize.
Hele böyle bir şey yapsın. Bak yemin ediyorum babamla küserim. Kaan'la plan yaptık. O ben gidiyorum diye geliyor. Ay annem de bir söyleyemedi babama.
İyi de nasıl sorsun? Yani annem babamı sormaya kalktığında babam annemi de azarlıyor.
Artık bugün de söylemezse ben söyleyeceğim. Yarın son gün. Yoksa geziye gidemeyiz.
Neyse, hadi saçını topla da kahvaltıya gidelim, yoksa geç kalacağız.
Abla nasıl olmuş?
Herkese günaydın. Kızlar nerede?
Günaydın Sadık Bey.
Nerede?
Kızlar giyiniyorlar, şimdi gelirler.
Evet.
Ee, ekmeğini taze mi istersin, kızarmış mı canım? Firuze gelirken fırından almış sıcacık.
Ah, çok teşekkür ederim. Ben taze yiyeyim.
Al babacığım.
Ya Firuze abla, benim gömleklerim mi kısalmış? Yoksa sıcak suyla mı yıkadın?
Hayır Çilekçim, her zaman nasıl yıkadıysam yine öyle yıkadım.
Kızım boyun uzuyor da onun için etek falan kısa görünüyor, anlamıyor musun?
Hayır baba, bilerek kısaltıyor.
Ne? Na? Çilek?
Ya hayır baba, sadece birazcık belini kıvırıyorum. Bal geliyor da.
E, o zaman hafta sonu eczaneye gidelim de bir boyunu ölçtürelim bakalım ha?
Hafta sonu mu? Olmaz annem.
Aa, niye? Başka programınız mı var? E, e, ya kızım bak, koca bir gün. Eczaneye gidip gelmemiz on beş dakika ya tutar ya tutmaz. Ne oldu, niye sustunuz şimdi? Yani sen şimdi boyunun uzayıp uzamadığını merak etmiyor musun?
Ediyorum, ediyorum. Demek sayende hala konu açılmamış abi.
Evet. Ben çıkıyorum. Benden isteğiniz var mı? Yok mu?
Ben... Benim bir kitap almam lazım baba. Müsaitsen bana biraz para verebilir misin?
Tabii ki verebilirim kızım. Ee, ne kadar lazım?
On lira yeter. Üstünü ben harçlığımla tamamlarım.
Aa, olmaz öyle şey. Harçlığınla bence sen yemek yemelisin. Ah, bu parayla da kitaplarını al.
Teşekkürler.
Senin bir şeye ihtiyacın var mı kızım?
Aa, sağ ol babacığım, yok.
Ee, <clears throat> senin bir şeye ihtiyacın var mı oğlum?
Hı hı. Mersi.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Hadi bakalım. İyi dersler çocuklar, sana da iyi işler hayatım.
Aa, bir dakika baba.
Sakın. Şimdi sırası değil.
Evet, söyle dinliyorum.
Ee, sana bir şey sormamız lazım.
Mız, öyle mi?
Ablam, abim ve ben.
Hı, evet.
Ee, okulun cumartesi günü Truva'ya gezisi var. Bir gün kalıp pazar akşamı döneceğiz.
Çok güzel. Hafta sonu hiçbir yere gidilmeyecek, evde oturup ders çalışılacak, anlaşıldı mı? Ayrıca dershaneye gidiyorum diye çıkıp sinemaya gidenler de gerçekten dershaneye gidecek. Ve dershaneye gidiyorum deyip sinemaya gittiğini bilenler ve bu çirkin sırrı benden saklayanlar da evde oturup ders çalışacak.
Ama baba, abim bizi tembihlemişti. Yani şimdi biz de onun yüzünden gidemeyecek miyiz?
Çocuklar, bugüne kadar hiçbirinizi bir başka birinden ayırmadım. Ve bundan sonra da bu böyle devam edecek.
Ben sana dedim abi bak.
Hem ablamla bizim notlarımız iyi. Ve biz ders çalışıyoruz dediğimizde de gerçekten ders çalışıyoruz. Ve abim gibi sana ters ters cevaplar da vermiyoruz.
Seneye inşallah derslerinizde başarılı olursunuz. E ben de size o zaman izin veririm. Seve seve işte e, Truva'ya gönderirim, başka yerlere gönderirim. Betüş'cüğüm, birkaç gündür sen bu yüzden beni sakin tutmaya çalışıyordun hayatım.
Ee, şey Sadıkçım...
Lütfen bir şey söyleme. Aramızın açılmasını istemiyorsan bir daha çocukları bana karşı koruma, oldu mu?
Babamla bir daha konuşursam iki olsun. Hep senin yüzünden abi. Artık senin hepten küsüm.
Hadi bakayım okula gitme zamanı, hadi hadi. Çilek Hanım odanızı yine hallaç pamuğu gibi atmışsınız. Tamam çocuklar, bir dahaki ders devam ederiz. Şimdi teneffüse çıkabilirsiniz.
Hadi gel Çilek çıkalım.
İstemiyorum.
Ya üzülme Çilek. Olmazsa akşam annemlerle size gelir, Sadık amcadan biz izin alırız.
Vermez. Ben zaten küstüm ona. Bir daha konuşmayacağım.
Üzülme bu kadar Çilek.
Ya niye ablamla ben gitmiyorum? Ya abim yüzünden neden biz ceza alıyoruz?
Ben sana kantinden bir şey alayım. Buket sen bir şey istiyor musun?
Yoksa gidemiyor muyuz?
Hayır. Keşke abimin dershaneye gittiğini babama söyleseydim.
Hoş geldiniz çocuklar.
Oo, hoş geldiniz. Ee, abiniz yok mu?
Dünyayla yürüyerek geliyorlar. Bizi servis bıraktı.
Atıştılar biraz. Şimdi dünyayla konuşuyor.
Ne oldu ki? Tuğçe bitti, şimdi dünyayla mı uğraşıyor bizimki?
İşte dünya babama hak vermiş. Abimin de gücüne gitmiş tabii. Utanmış biraz. Bir şeyler söylemiş dünyaya.
Aslında tam olarak da öyle değil. Sen de aynı Tuğçe gibisin demiş.
Şşt, dedikodu yok bakalım.
Ama dedikodu değil anne, gerçek.
Ha, böyle dediyse demek ki sorun kızlarda değil. Bizim küçük bilmişti ha? Ben bakarım. Hoş geldiniz Sadık Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldin hayatım.
Ha, merhabalar. Nasılsınız? Kızım? Senin niye suratın asık bakayım?
Ee, biraz canı sıkılmış galiba babası.
Aa, niye ki? Bana bak, küs müyüz yoksa?
Baba, sen hep bize demez miydin? Sevdiklerinizin, arkadaşlarınızın sırlarını saklayın diye. Abimin dershaneye gitmediğini ablamla sinemaya gidince fark ettik. Ama abim çok utandı o gün, yalvardı. Ne olur babama söylemeyin dedim. Biz de üzüldük. Bir daha sakın dershaneye ekme dedik. Ve sana söylemedik.
Ben aslında söylerdim ama geçen hafta abim benden harçlığımı borç aldı. Vermez diye söylemedim.
Verir verir, merak etme, artık borçlarını ödemeyi öğrendi.
Şimdi sen abimi affettin mi baba?
Ya size bir şey soracağım. Cem'in ikinci defa dershaneye gitmediği gün sinemadan önce miydi yoksa sonra mıydı?
Önceydi baba. O gün kızlara yakalandığımda bir daha dershaneye ekmeyeceğim dedim ve ekmedim.
Cem çok utanıyor Sadık amca.
Dünyaya da dershaneye gitmediğimi söylememiştim. Bir daha sizi utandıracak hiçbir şey yapmayacağım.
Yapacaksın oğlum. Hepimiz hata yapıyoruz, tamam mı? Ayrıca sana şunu söyleyeyim. Böyle hatalar yapa yapa hayatı öğreneceksin, tamam mı?
Hepimiz hata yapıyoruz canım. Hala yapıyoruz.
Önemli olan ne biliyor musun oğlum? Bir şeyin hatalı olduğunu bilmek ve onu yapmamak.
Bu haftaki harçlığımla Ceren'e olan borcumu ödeyeceğim. Bundan sonraki harçlıklarımı bana vermeyerek beni cezalandırabilirsiniz. Dershaneye de devam edeceğim. Hatta dershane aidatlarıma benim harçlığımı da ekleyebilirsiniz.
Bak yavrum, bizler sizler için her türlü emeği vermeye hazırız, tamam mı? Yani çocuk sahibi olmak demek, sorumluluk almak demek.
Eğer sorumluluklarını bilen çocuklarımız olursa işte o zaman çok iyi bir aile oluruz.
İşte sizden beklediğimiz tek şey bu evladım.
Yani şimdi geziye gidebiliyor muyuz?
<laughs> Hadi git toprağı ara, haber ver.
Toprağı arayacağım ama önce Kaan'ı arayacağım.
Öğretmenim.
Efendim canım.
Dişim ağrıyor öğretmenim.
Yoksa sen dişlerini düzenli fırçalamıyor musun? Hadi bir okul doktoruna görün.
Benimki bitti. Ne güzel bir yer çizmişsin.
Babaannemin köyü.
Sahiden böyle mi?
Eh pek benzetemedim ama böyle sayılır.
Nerede burası?
Bartın'da.
Bartın mı? Orası da neresi?
Karadeniz'de hiç duymadın mı? Bir görsen orada her yer yemyeşil.
Karadeniz'de deniz siyah mı?
Hayır mavi, adı öyle Çilek, sen de amma komiksin.
Ne bileyim ben.
Hadi sonra konuşuruz.
Tamam.
İsteyenler teneffüse çıkabilir çocuklar.
Dur gitme. Benimki de bitecek şimdi.
Dur bakayım, burası ne neresi?
Anneannemin şatosu. Gerçi daha bile güzel. Bak burası da bahçesi.
Gerçekten mi?
Evet, bir gün beraber gideriz. Hem bebek dayımı da görürsün. Benimki bitti. Hadi gel gidelim.
Teneffüsten sonra kaldığımız yerden devam ederiz çocuklar. Çıkabilirsiniz.
Hadi çabuk gidelim, kantine inelim. Çok acıktım.
Tamam Buket, ben sözlükten bir kelimeye bakacağım.
Ben de Buket'le gidiyorum.
Tamam. Ne oluyor? Şaka mı yapıyorsunuz?
Olamaz.
Toprak!
Burada bir şeyler dönüyor.
Farkındayım. Ben de sen yaptın zannettim.
Ben de sen yaptın sandım.
Ben bir şey yapmadım. Peki ama ne oluyor burada? İşe yaramıyor Toprak.
Benimki de.
Annemlere bir soralım mı?
Nasıl?
E kafeye gidelim.
Ya biz gittikten sonra çözülürlerse?
Haklısın, ders kaçırabiliriz.
Perihan teyzeyi çağıralım.
Tamam. Perihan teyze! Perihan teyze!
Sence yeni periliçe kim olur?
Bilmem, Perihan teyze olabilir. Ama Perihan teyze periliçe olursa kim Perihan teyze olur? Onu bilemem.
Yok, Perihan teyze periliçe olamaz.
Neden?
Çünkü onun kocası yok, çocukları yok, oğlu yok. O olmaz.
E kim olacak o zaman?
Betüş teyzem, anneannem, annem.
Ama onların kocalarının hiçbiri peri değil ki.
Bu durumu değiştirir mi ki?
E değiştirebilir.
Aa, ne konuşuyorsunuz siz?
Hiç abla, havadan sudan değil mi Toprak?
Çilek, Buket'le Kaan seni arıyorlardı.
Ay doğru, ben onları unuttum. Hemen gideyim.
Ben de geleceğim.
Ne kadar güzel anlaşıyorlar ya, kardeş gibi. Küçükken birbirlerini çok kıskanıyorlardı. Ama şimdi birbirlerini kolluyorlar.
Abla ilk önce ben gideyim mi?
Git git. Günaydın Firuze abla.
Günaydın canım.
Oba! Heh, banyoda annem var ha, ona göre.
Tamam.
Günaydın baba.
Günaydın kızım, günaydın Firuze.
Günaydın. Bu sabah erkencisiniz.
He, maalesef öyle. Tabii sonra da uyuyamadık.
Bırak bakayım onu, daha yüzünü yıkamadın.
Sihirli sabahlar anne.
Sana da canım.
Ne kadar heyecanlı evdekilerden gizli sihirli sabahlar demek. Ama artık rahatça söyleyebileceğiz. Yoksa vaz mı geçtin anne?
Bilemiyorum Çilek.
Ben bugün Kaan'a söyleyeceğim anne.
Biraz bekle hayatım.
Neden?
Bazı endişelerim var Çilek.
Neyle ilgili?
Genel olarak insanlara bu durumu söylemenin olumlu olup olmayacağıyla ilgili.
Tabii ki olacak. Ablamdan, abimden, babamdan sır saklamayacağız. Rahat rahat sihir yapıp sihirli geceler, sihirli sabahlar diyeceğiz. Hem Avni amca bizim eve gelip Betüş Hanım peri dediğinde biliyoruz ne var bunda diyecekler. Ve Suzan teyze Avni amcanın deli olduğunu düşünmeyecek artık.
Bu madalyonun güzel yüzü.
Öbür yüzünde ne var?
Biraz daha düşünmemiz gerek Çilek.
Sen babana ne zaman söylersin bilmiyorum ama ben bugün Kaan'a söyleyeceğim anne. Onu tembihleyeceğim. Sen babama söyleyene kadar kimseye bildiğini söylemesin.
Biraz daha bekle Çilekçim. Lütfen, senden çok rica ediyorum.
Abla ilk önce ben gideyim mi?
Git git. Günaydın Firuze abla.
Günaydın canım.
Oba! Heh, banyoda annem var ha, ona göre.
Tamam.
Günaydın baba.
Günaydın kızım, günaydın Firuze.
Günaydın. Bu sabah erkencisiniz.
He, maalesef öyle. Tabii sonra da uyuyamadık.
Bırak bakayım onu, daha yüzünü yıkamadın.
Sihirli sabahlar anne.
Sana da canım.
Ne kadar heyecanlı evdekilerden gizli sihirli sabahlar demek. Ama artık rahatça söyleyebileceğiz. Yoksa vaz mı geçtin anne?
Bilemiyorum Çilek.
Ben bugün Kaan'a söyleyeceğim anne.
Biraz bekle hayatım.
Neden?
Bazı endişelerim var Çilek.
Neyle ilgili?
Genel olarak insanlara bu durumu söylemenin olumlu olup olmayacağıyla ilgili.
Tabii ki olacak. Ablamdan, abimden, babamdan sır saklamayacağız. Rahat rahat sihir yapıp sihirli geceler, sihirli sabahlar diyeceğiz. Hem Avni amca bizim eve gelip Betüş Hanım peri dediğinde biliyoruz ne var bunda diyecekler. Ve Suzan teyze Avni amcanın deli olduğunu düşünmeyecek artık.
Bu madalyonun güzel yüzü.
Öbür yüzünde ne var?
Biraz daha düşünmemiz gerek Çilek.
Sen babana ne zaman söylersin bilmiyorum ama ben bugün Kaan'a söyleyeceğim anne. Onu tembihleyeceğim. Sen babama söyleyene kadar kimseye bildiğini söylemesin.
Biraz daha bekle Çilekçim. Lütfen senden çok rica ediyorum.
Tahtayı okuyabilen var mı?
Gayet güzel okunuyor işte. Okuyamıyor musun?
Hepsini değil.
E göz doktoruna gözük o zaman. Biz okuyabiliyoruz.
Evet Kaan, iyi göremiyorsan sahiden de göz doktoruna görün.
Kitaplarımızın ilk sayfasında İstiklal Marşı yazıyor. Defterini oradan geçirirsin.
Hmm, doğru ya, iyi akıl ettin.
Hadi bizi konuşturma. Öğretmen görecek şimdi. Senin yüzünden biz azar işiteceğiz.
Tamam, kızma, susuyorum.
Ya amma da gerginsin.
Öyleyim bugün. Sen de üstüme gelme.
Ya sana yardım etmeye çalışıyorum.
Yardıma ihtiyacım yok. Sadece karar vermeye çalışıyorum. Kaan'a nasıl söyleyeceğim?
Bence direkt söyle. İnanmazsa da sihir yap, ispatla. Ya ama annen kızmasın sonra.
Birimizin cesaretini toplayıp bunu söylemesi lazım. Tamam, bu teneffüs söyleyeceğim.
Çıkabilirsiniz çocuklar. Derse döndüğümüzde İstiklal Marşı'nın tamamını hep birlikte yüksek sesle okuyacağız.
Ta ta ta, ben de çıkayım mı? Yalnız konuşmak ister misin?
Yok, sen de kal. Eğer inanmazsa sen de bana destek çıkarsın.
Kantine geliyor musunuz?
Sınıfta kalacağız Kaan. Sen, ben, Buket konuşmamız lazım.
Öyle mi? Tamam.
Yalnız ilk önce sınıfın boşalmasını bekleyelim.
Neden ceket giydiniz ki? Hava çok güzel.
Öyle görünüyor ama birdenbire yağmur bastırdı.
Acaba bahçeye çıkmasak mı, sınıfta mı otursak?
Kalırlarsa onların yanında konuşacağım.
Yapma. Önce Kaan, sonra sınıf, sonra öğretmen.
Aman boş ver, zaten sınıf çok havası. Hadi çıkalım.
Çilek, siz sınıfta oturacaksanız camları biraz açın.
Tamam tamam, hadi bay bay.
Hadi boşaldı.
E hadi bakalım söyle.
Geç şuraya otur.
Rahatla biraz.
Yine bana kızacak mısın?
Hayır, sadece bir konuda konuşacağız. Rahatsın değil mi?
Rahatım.
Hadi Çilek, zaman geçiyor. Gene öteki teneffüse kalacak. Derste kararsız kalacaksın, vazgeçeceksin yine.
Tamam, söylüyorum.
Ne bu söylemesi bu kadar zor şey?
Ben periyim.
Ben de Brad Pitt'im.
Kaan, sen masallara inanır mısın?
Daha küçükken inanırdım.
Peki şimdi?
Adı üstünde masal. Yani hayal ürünü hikayeler olarak bakıyorum. Yani gerçek değil, inanmıyorum.
Hangilerine inanmıyorsun?
Mesela parmak kız. Yani o boyda bir kız olabilir mi? Ya da ne bileyim kurşun asker. Ona da inanmıyorum.
Cinderella.
Çok güzel bir masal ama gerçek olması imkansız.
Neden?
Yani peri geliyor da kül kedisine sihir yapıyor, sonra Cinderella oluyor filan. Ya olur mu öyle şey?
Ben seni şu an prense dönüştürebilirim ama.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Kaan, biraz şuraya geçer misin?
Bana ne yaptın? Bu da ne böyle?
Seni bir prens yaptım. Bak da gör.
Bu da neyin nesi?
Çilek Perikan, inanabiliyor musun? Kız arkadaşım bir peri. Tahmin ettiğimden daha kestirme anlattın.
Beğendin mi?
Dur, sakın yaklaşma. Söyleyeceğim, herkese söyleyeceğim.
Eyvah!
Ya Çilek Peri, ya beni duymuyor musunuz Çilek Peri?
Arkadaşlar lütfen sakin olun.
Tabii ki de sakiniz.
Ha hay, hiç güleceğim yoktu. Periymiş peri.
Evet Peri, baksanıza okul formamı prens kıyafetine çevirdi.
Ne oluyor ya? Niye gülüşüyorsunuz burada?
Siz de mi perisiniz?
Ha?
Kaan ne diyorsun?
Kız kardeşiniz peri, o zaman siz de perisiniz.
Kaan sen niye bu kadar korkmuş görünüyorsun?
İşler fena halde karışıyor Çilek.
En iyisi zamanı geriye alayım, olan biteni unutalım.
Öğretmenim, öğretmenim gene sihir yapacak.
Ne oluyor Kaan? Ne diyorsun sen? <laughs> Öğretmenim herhalde yine oyun oynuyorlar.
Oyun değil, gerçek, şaka da değil.
Elini çabuk tut Çilek.
Of of! Zaman geriye aksın!
Çıkabilirsiniz çocuklar. Derse döndüğümüzde İstiklal Marşı'nın tamamını hep birlikte yüksek sesle okuyacağız.
Çilek! Çilek hadi kalk, saat kaç oldu?
Tamam abla, birazcık daha.
Çilek hadi kalkar mısın? Çabuk ol. Çilek! Of! Kalk diyorum.
Siz servisle gidin, ben sihirle gelirim.
İyi sen bilirsin, ben kahvaltıya gidiyorum.
Nerede kaldınız hanımefendi? Hı?
Ne biçim soruyorsun baba?
Nasıl soracakmışım? Yani biz her sabah sizi böyle ailece kahvaltı edeceğiz diye beklemek zorunda mıyız saatlerce?
Çileği kaldırmaya çalışıyordum. Hala uyuyor.
Öyle hala uyuyor. Bu zamana kadar kaldırmaya çalışıyorsun öyle mi?
Evet, derse sihirle gelecekmiş.
Çilek! Çilek! Bana bak, giriyorum ha! Çilek, kalkar mısın? on dakika sonra araban gelecek.
Tamam baba, kalkıyorum.
Bana bak, okula sihirle mihirle gitmek yok, anlaşıldı mı? Ablanla abinle gideceksin ve onlarla geri döneceksin. Anladın mı?
Neden?
Çilek!
Bak bağırtma beni daha fazla. Yaşın küçük, başına bir şey gelebilir. Yani kendini koruyamayabilirsin.
Sihirle gidiyorum baba. Bir saniyemi bile almıyor. Yani bir burada pat hemen sınıfta. Yolda gitmiyorum ki başıma bir şey gelsin. Yani hadi geldi diyelim. Benim sihirlerim var. Kimse bana bir şey yapamaz.
Bana bak, ablanla abinle gidip onlarla geri döneceksin dedim.
Sihirlerin olmadığı için beni anlamıyorsun baba.
Derhal giyin.
Hazırım.
İçeri.
Hayret bir şey ya.
Kim?
Babam.
Okula abinlerle gideceksin dedim diye tavır yapıyor.
Anne söyler misin? Ben periyim ve yaşımın yedi olması fark etmez. Kendimi her şeyden koruyabilirim.
Ama baban peri değil, anlaşıldı mı? Ve benim koyduğum kurallara lütfen saygı göster.
Affedersiniz öğretmenim.
Demek ne hata yaptığının farkındasın.
Bir an çok heyecanlandım. O yüzden yaptım öğretmenim.
Çilekçim, bu durum zaten benim seni anlamamı zorlaştırıyor. Bir de bunu arkadaşlarına belli edersen biz bu işin içinden çıkamayız.
Haklısınız öğretmenim.
Lütfen, lütfen çok güvendiğin ya da çok yakın arkadaşların yanında değilken bunu herkes biliyormuş gibi ya da kolay kolay anlayabilirmiş gibi sihir yapma. Senden çok rica ediyorum Çilek. Çünkü farkında olmadan çok büyük bir karışıklığa neden olabilirsin.
Peki öğretmenim.
Tamam, çıkabilirsin şimdi.
Ne dedi? Bir daha yapma dedi.
Bence de yapma Çilek. Ya arkadaşların görseydi?
Ama öğretmenim görebileceği bir sihir yaptım sadece.
Bakın kütüphaneden ne aldık?
O ne abi?
Masal kitabı. Ama bilin bakalım hangisi?
Pinokyo?
Hayır.
Pamuk Prenses?
Değil.
Alice Harikalar Diyarında?
Hayır.
Kül Kedisi?
Evet. Kül Kedisi.
Bakayım.
Ya siz ikiniz iyi misiniz? Yani kaç yaşına geldiniz? Masal kitabını ne yapacaksınız?
Ya ben şahsen küçükken bu kitabı okuduğumda çok dalga geçerdim. Perilere inanmadığım için tabii.
Vallahi ben dönüp dönüp okurdum. Ama bu sefer perilere inanıp okuyacağım.
Bak sonra bana kapının önündeki bal kabağından araba yap demeyin.
Sihirli sabahlar. Sihirli sabahlar. Ne bu?
Kül Kedisi'nin masal kitabı. Ya Toprak, bir şey söyleyeceğim. Ya bazı durumlarda peri olmamızın heyecanı kalmıyor. Yani hayatımızdaki herkes her şeyi biliyor. Yani bir şeyi gizli yapmanın tadına varamıyorum.
Ama ben bu durumdan çok memnunum.
Neden?
Çünkü okuldaki benim peri olduğumu bilen arkadaşlarıma çikolata, gazoz, sakızlar dağıtıyorum. Hayal ettikleri her şeyi veriyorum.
Ama sadece basit ihtiyaçları ver. Öyle ev, araba falan vermeye kalkma sonra annemler işin içinden çıkamaz.
O kadarını da biliyoruz herhalde Cem abi.
Eyvah, bu da büyüdükçe hazır cevap olmaya başladı.
Eh artık babamın gözünde nasıl olduğunu anlaman lazım abi.
Dünyacığım burası biraz fazla sıcak oldu. Hadi biz gidelim.
Gitsinler, biz de gidelim. Hadi gel.
Ay, çirkin bak.